Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde e, artık kısa böyle bilgilendirme, kısa ilgi çekme noktasında e, böyle küçük etkinliklerde yapmaya ihtiyaç duydum. E, ama aklınıza gelen her şey, mesela Kaz, bu dersimizin konusu KAZVİN arkadaşlar. E, lütfen yorumlar kısmına KAZVİN neresidir yazınız. KAZVİN nedir? KAZVİN neresidir? KAZVİN bir şehir midir? Nerededir? Özellikleri nelerdir? Eğer biliyorsanız lütfen Kazvin'in nerede olduğunu, özelliklerini, neyle meşhur olduğunu, hangi ülkede, hangi devlette bulunduğunu ve bizim için öneminin ne olduğunu lütfen yazın. KAZVİN nedir? KAZVİN ne anlatır? Bundan sonra bu tarz e, kısa başlıklarla da arkadaşlar e, ders yapacağız. Bu dersimiz bu kadar. KAZVİN nedir? Yorumlar kısmına yazınız. Sizin için KAZVİN ne anlatıyor? KAZVİN ne ifade ediyor? Evet, Allah'a emanet olun, hoşça kalın ve lütfen kanalımıza abone olun.